Burası Karsor Dağ yoluna başlangıç. Süleyman Gündüz'ün parçasından viraj alarak yukarıya döndü. İkinci viraj ve devam ediyor çermelere doğru. Şu anda şantiyenin arabası pick-up çıkmış durumda. Yani bir grader daha gelirse taksiler rahatlıkla gidebilir. Burası Gündüzlerin hisseler. Birinci viraj oradan dönüyor zaten. Burada biraz dik olmuş rampa. Pick-up orada kaldı. Dönüşte oraları düzeltecekler. Yani bir tesviye olursa rahatlıkla çıkar. Aksu'nun yolu, göller arkası, Enimunu tarla. 2,5-3 metre yarma ya, kolay değil bu yani. Sonra kayalarla mücadele ediyor. Burası çermeler. Şurası biraz dik işte. Da herhalde bir viraj daha atılarak düzelecek burası.
Tatar yurduna giriş. Yani dereye kavuşuyor işte. Burada biraz düzleşiyor. 18.8.2011 ve Tatar yurdunun dereye geldik. Buradan dereye yukarı devam edecek. Kamışlarımızı buraya dereye yukarı. Oradan bir viraj atarak taşın üstüne çıkacak. Tatar yurdunun dereye ulaşmış durumda. Kartorun dere, Mollagil'in taralar. Oradan viraj alıyor. Ben karşı klinikten çekiyorum. Araba buraya kadar geldi. Burada hem su akmış gece. Ondan çıkamadı. Biraz da dik yapılmış viraj. Herhalde sonra düzeltecekler.
Ramazan'ın 17. günü. Ramazan ayında bu yolun yapılması büyük bir tesadüf. Bu dağ yolu, yayla yolu gerçekleşmiş oluyor. İnşallah değer verene kadar çıkarız. Çünkü bir saati 250 bin lira iyi bir para. Buradan Sorgusun dereye yukarı Tatar yurdunu oradan üstten dönecek. Herhalde iki dolayla Agoboğlu'nu atacak. Tatar yurdunun tepeden Aksu çekimi. Bu söğütlerin oradan kumların üstünden böyle tepeye gelecek. Tatar yurdunun kom yerleri. Evet, işte ağaçlar kurumuş. Bir yaşarlık var ama. Evet Sayın Muhtarım, yolun hayırlı uğurlu olsun. İnşallah muvaffak olursun. Ne düşünüyorsun bu yol hakkında? Neler yaptın? Neler yapmayı düşünüyorsun?
Yol hakkında ne düşünüyoruz? Biz yaklaşık birkaç sene önceden bu yayla yolu, yayla yolu diye daha görevimize geldikten sonra başladık. Yayla yolu yapalım, yayla yapalım, yapalım diye. Bugüne nasip oldu. Mehmet Akif'in şiirinde diyor ki gidilmeyen toprak senin değil. Biz burada amacımız topraklarımızın en son noktasına kadar ulaşmak. İşte yayla yolu yapıp davarcılarımızı biraz rahatlatmak, hem kendimiz piknik yapmak, icabında gelip topraklarımızı gezmek, hem de davar sahiplerini yaylaya çıkarmak, o yaylalarımıza sahip çıkmak ve aynı zamanda davarcılık yapan komşularımızı rahatlatıp Nüfusumuzu daha çok ilgisini çekip yaylalara çıkarmak, nüfusumuzu da burada bağlamak. Amacımız bu maksatla yola başladık işte. Yolumuz gördüğün gibi işte şu anda Tatar Yurdu denilen ilk yaylamıza Allah'a şükür hamdolsun.
Şu anda oturduğum yer neresi oluyor tam?
Şu anda oturduğumuz yer Tatar Yurdu. Görüyorsun ki yarı belimize kadar yemyeşil, çayır çimen.
Evet.
İşte buralara Allah nasip ederse bundan sonra arabamızla, traktörümüzle gelip davarımızı burada otlatabileceğiz. Yaylı.
Komların altı oluyor değil mi burası?
Tam komların önü burası.
Komların önü.
Tatar komların önü.
Evet.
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 İnşallah işte şuraya ilk yaylamıza geldik. Mevla'ya şükürler olsun. Bundan sonra amacımız Cihangir'e, Boğaz'ın başı denilen yaylalarımıza yolumuzu bağlayıp bütün yaylalarımıza yolumuzu açmak, bütün komşularımız, İstanbul olsun, köydeki komşularımız olsun, yaylalarımızda hem gezinti yapmak, kuşburnusundan tut da yani yayla gezintisine kadar buralarda faydalanmak, davarımızda yaymak maksatımız bu.
Evet.
İstersen sen <laughs> söyle.
Peki Sayın Mehmet Kara, senden bir şeyler öğrenelim. Sen bu yörenin çocuğu olarak 40 yaşından sonra bir köye kısmet oldu geldin. Şimdi de yol takibe geliyorsun, çalışıyorsun, yardımcı oluyorsun. Bu yol hakkında senin düşüncelerini de alalım.
Ali abi, bir kere ben her şeyden evvel bu yol hepimize, köyün hepsine hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Başta muhtarımıza, iş adamlarımıza, vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Cümlemizde, cümlemizde.
Muhtarımızın dediği gibi amacımız böyle yaylalarımız garip kalmasın. Davarcılarımız olsun, bizler olsun, faydalanalım.
Evet.
Mesela benim tabii ki köyün daha ileri gelen kişilerinin o şeyi, isteği, arzusu. Kır pikniğini İstanbul'da değil de burada yaylalarda yapmamızı isterim şahsen.
Neden burada olmasın? Neden Karsor'un derede olmasın?
Buralar daha güzel, daha yeşillik, daha otluk, hayvancılığın gelişmesini isterim.
Evet. Herkesin
Yani köyümüz için bence çok faydalı olacak bir şey. Misal ben şahsen kendim işte 3-5 tane arı var, daha çoğaldı. Arıları buraya getirmek isterim.
işte birinci imkan.
Köyün içinde bir imkan yol olduktan sonra benim gibi emekli olan birkaç kişi daha gelir komşumuz.
Birinci imkan. Evet. Köyün doğru.
Yani yol demek bence bir veli nimet demek. Yol olmadan hiçbir şey olmaz.
Köyün içinde arıcılık yapacağına çıkar buralara.
Evet, gelir
Traktör geliyor, araba geliyor.
burada bak yemyeşil çiçekler daha duruyor. Köyde şu an çiçek yok.
Evet, evet,
Arı artık hazır yiyor köyde.
evet,
Koyunlar da desen aynen hazır yiyor.
evet. Yazıda otluyor.
Yazı da ot yiyorlar maalesef.
Şu anda çiçeklerin içindeyiz mesela.
Heh.
Evet, evet.
Ben herkese teşekkür ediyorum. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ancak ben buraları odun götürürken meşeden hatırlıyorum. Ben de çıktım bütün zirveleri işte yolu çekmek için baktım. Gidilecek, gezilecek, görülecek yerler buralar ki biz en az buralarda yaşayan insanlarız. Sizlerse bizden çok çok daha fazla buralarda ömrünüz geçti. Gerek yaylacılık olarak, gerek odun taşıma olarak gecenin birilerinde uçurumlardan geçerek geliyorduk buraya. Ama şimdi gördüğünüz gibi artık arabada gelebiliyor buraya. İnşallah devam edeceğiz.
İnşallah müsaitse ben bir iki laf söyleyeyim hemen.
İnşallah.
Tabii, tabii muhtarım, buyurun.
Ben şimdi önce bu yolda emeği geçen herkese ama herkese, gerek İstanbul'dakilerine gerek köy komşularımızın %100'e yakını buraya katkıda bulundu. Yani çok az, 3-5 kişinin katkısı yok. Herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Mehmet kardeşim ilk gününden bu yana yanımdan hiç ayrılmadı. Ona ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Burada şunu da söylüyorum. 30 yani yarı yaşından üstünün herkesin burada mazisi var bu yollarda.
Seve seve.
Gelip gezmelerini, görmelerini istiyorum. Ve yolumuzun hala daha para sıkıntımız giderilmiş değil. Allah razı olsun, başkanımız biraz bize tedarik etti, gönderdi ama biraz daha sıkıntımız var. Bunu komşularımızdan bekliyoruz, yani yardımlarını bekliyoruz. Ve açılışta da inşallah hepsini buralarda görmek istiyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
Teşekkür ederim şimdilik.